Geçen gün bir arkadaşın mağazasına bir tane emekli subay geldi. Kendisi içeriye girdikten bir müddet sonra masanın üstünde bir dergi, derginin üzerinde de Erbakan'ın resmini gördü. Böyle baktı, dedi ki taraftarı mısınız dedi. Arkadaş da dedi ki evet dedi, onun taraftarıyım dedi. Vallahi dedi biz bunun kıymetini bilemedik dedi. Nasıl yani dedi. Ya dedi ben dedi araba alacaktım. Araba almak için dedi bütçem çok yeterli değildi. Hayalim dedi Megane almaktı doksan altı yılında. Megane alamıyordum dedi. Ve Europa alıyordum ama Europa içim sinmiyordu dedi. Mecbur ama alacağız dedi. Araba almak zorundayız. Çünkü Megane alırsam dedi bütçemiz yetmiyor. Faizlerini ödeyemem, kredilerini ödeyemem dedi. Sıkıntı yaşarım. Bir gün dedi iş yerine gittim. Bir duydum ki dedi Erbakan bize bir zam yapmış. Bir zam yapmış. Bir oturdum bir hesap yaptım dedi. Megane'ı alıyorum dedi. Gittim eve koştum. Hanım müjde dedim. Buyur bey dedi. Biz Megane'ı alıyoruz dedim dedi. O mutlulukla dedi gittim dedi. Ve dedi Megane aldım biliyor musun dedi. Sonra böyle hüzünlendi arkadaş anlatırken. İnanın gözünden böyle yaş geldi. Biz dedi buna çok haksızlık ettik biliyor musunuz dedi. Daha doğrusu ettirdiler dedi. Nasıl dedim. Bir gün dedi askeriyede dedi bizi dedi Demirel, Tansu Çiller ve Erbakan ziyarete geldiler dedi. Asker dedi karşıda dizilmiş. Demirel dedi geldi, nasılsın asker falan, herkes sağ ol sağ ol böyle bağırarak güçlü bir sesle. Çiller'e aynı şekilde. Erbakan dedi geldi karşımıza geçti ve biz yuhaladık biliyor musunuz dedi. O büyük adam dedi geçti karşımıza dedi. Böyle elini kaldırdı, selam verdi dedi. Bizlere dedi öptü. Biz ama onu yuhaladık dedi. Bize komutanlarımız Erbakan'ı yuhalayacaksınız dediler dedi. Ve biz yuhaladık dedi. Daha sonra öğrendim ki dedi. Bu genelkurmaydakiler dedi. O günkü komutanlar dedi. Erbakan gitsin diye dedi. Bu ülkenin dedi bankalarından dedi. Bu ülkenin dedi onun gitmesi için uğraşan adamları sırtından dedi paralar almışlar dedi. Kendileri dedi böyle lüks içinde yaşarken bu ülkenin dedi geleceğini yıktılar. Bu ülkenin dedi gençliğini yıktılar. Ve bunu ağlayarak anlattı biliyor musunuz? Sevgili gençler, sizlere çok büyük kötülük yaptılar. İnanın bana bu Erbakan dediğimiz adamın bu ülkeden gönderilmesi laiklik falan değildi. Kendi kazanımlarını kaybettikleri için göndermek istediler ve gönderdiler. Ve sizleri asla düşünmediler. İnanın bana bu ülkeyi yönetenlerin, bu ülkenin zenginlerinin, bu ülkenin emperyalist güçlerine hizmet edenlerinin sinek kadar gözünde değeriniz yok. Sinek kadar değerli değilsiniz. İşte şimdi ayağa kalkma zamanı. Geleceğinizi artık siz yönlendirin. Bırakın bu adamlara geleceğinizi teslim etmeyi. Eğer inanmıyorsanız inanmadığınız hiç kimsenin peşinden gitmeyin.